Sevgili takipçilerimiz, şu anda Şeyh Adil Caddesi'ndeyiz. altı Şubat depremlerinde Platin sitesi A blok e, yıkılmıştı ilk depremde. E, bu binadan sağ çıkanlar da oldu. Tabii enkazda hayatını kaybedenler de oldu. Allah'tan rahmet diliyoruz. Bugün e, A blok binasının yerine depremden önce bu binada oturanların tanıdığı olan kişiler lütfen arasın. Bir de telefon numarası bırakılmış, tabela asılmış. Sebebini e, yine tabelayı asan, depremde A blokta bulunan, enkazdan çıkmış apartman sakini Alpaslan Us'a sorduk. Şimdi kendisinden dinleyelim bu tabelayı neden buraya asmış. Evet Alpaslan Bey, öncelikle kayıplarınız için Allah'tan rahmet diliyoruz.
Tamam.
Komşularınızın çoğu gitti.
Tüm halkımız adına başımız sağ olsun. Komşularımızdan çok can kaybımız var. Ee, komşularımıza birkaç kişiye ancak ulaşabildik. Diğerlerine ulaşamadık hep e, vefat ettikleri için. Mirasçılarının e, bizlere yardımcı olmasını istiyoruz. Yani bir şekilde ulaşılıp binamızı tekrar ayağa kaldırmak istiyoruz. Komşularımız tekrar bir araya gelmek istiyoruz. E, bu vesileyle bu tabelamızı astık. İnşallah bir vesileyle e, insanların şey yapar, dikkatini çeker. Bize yardımcı olurlar.